Bugün 1 Ağustos 2025 Cuma günündeyiz ve Ay Akrep'te. Bugün gökyüzü çok enteresan etkileşimlerle dolu Tardu. Hayırlı Ağustoslar.
Evet, Ağustos geldi ama ben tırsmaya devam ediyorum hala.
Evet. Evet, yeni bir aya başlarken gökyüzü oldukça yoğun ve derin bir enerjiyi beraberinde getirecek Tardu. Bugün Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Duygularımız, sezgilerimiz evet keskinleşiyor, derinleşiyor. Fakat orada günün çok önemli bir gökyüzü olayını da biz dün, daha doğrusu gece yarısı atlattık o Merkür'ün Güneş'in kalbinde olması durumunu.
Ben çalışmalarımı yaptım.
Yaptın mı? Yazdın mı?
Yazdım.
Ay ben de yazdım Tardu.
Yani bakalım göreceğiz ama yani artık bunlar...
Söylemem. Ha, söylemem.
Yani ben de söylemeyeceğim şimdi ama hani olacak mı olmayacak mı onu konuşacağız.
Evet. Bugün Tardu gökyüzünde Venüs'cüm yengeçe henüz geçmişken Satürn ve Neptün'le zorlayıcı bir etkileşimde olacak. İlişkilerde hayal kırıklıkları, finansal konularda bir gerçeklerle yüzleşme, bu gereklilikler hep gündemde olacak gibi gözüküyor Tardu. Yani belki ailevi meselelerde, belki özel ilişkilerde, belki finansal konularda, işte. Buralar biraz gergin bugün Tardu. Yarına da yansıyabilir. Gerçi yarın tatil ama bunlar da olabilir gibi gözüküyor. Geldi gitti durumlar yani.
İlişkilerde biraz bocalamalı bir iki gün yaşayabiliriz. O hassas Venüs enerjisinin sert bir şekilde sınandığı bir iki gün olabilir.
Gün bir de zihinsel anlamda farklı göksel etkileşimlerden dolayı da gerilimli. Yani iletişimle ilgili bugün biraz zorlu bir gün. Yanlış anlaşılmalara oldukça açık enerjiler var. O yüzden de dikkatli konuşmak, aceleci kararlar vermemek bugün bir kere daha altının çizilmesi gereken konular olarak görüyorum Tardu.
Çok duygusallığa düşmeden realistik olarak atlatmaya bakalım bu iki günü diyorum ben.
Evet. Akşam da böyle uyumlu bir takım etkiler var ama bulundukları konum itibariyle biri Akrep'teki Ay ne yapıyor? Yengeç'teki Venüs ile bir etkileşimi var ama durumu kurtarır gibi de gözükmüyor. Biraz huzursuz, huzursuz duygular var.
Huzursuzluk çıkarır. Arada o da lazım ya.
Evet, arada o da lazım. Her dakikada böyle ah.
Aman deyip.
<laughs>
Ama tabii bitmiyor.
Bitmiyor.
Türkiye açısından da bir o kadar hareketli bir gün.
Evet, biraz da kritik bir enerji hakim. Çünkü gün boyunca ve hatta bu birkaç güne daha yayılabilecek bir etki, sosyal politikalarla ilgili ekonomi alanında belirsizliklerin biraz daha ayyuka çıktığı enerjiler var. Finansal piyasalarda ciddi dalgalanmalar, maddi konulardaki hassasiyetlerin artması gibi ya da yöneticilerin birbirleriyle olan ilişkilerinde sert açıklamaların gündeme gelebileceği bir gündeyiz Tardu. Retro Merkür buraları hep karıştırıyor Tardu. Finansal konular zaten çok böyle karışıktı. Biraz daha karışan gündemler oluşturdu yani.
Evet, yani bugün biraz yani haftanın son günü de olması itibariyle önemli finansal piyasalar açısından. Biraz krizimsi olabilir.
Krizimsi bir etki. Merkür Güneş'in kalbinde dedik, o cazimi dediğimiz durum var ya, ekonomi ile ilgili yönetimde alınacak kararların çok dikkatle izlenmesi gerekiyor. Çünkü sonradan revize edilmesi gereken kararlar olabilir ve bugünlerde alınacak olan kararlar da bir çuval inciri berbat edebilecek nitelikte olabilir.
Evet, özellikle bir
Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Gökyüzü olarak yani.
şeylere başlanması gibi biz şöyle bir konuya giriş yapıyoruz gibi bir takım açıklamaların retro döneminde olması talihsizlik olur. Devamının gelmesi zor olabilir. Dediğin gibi tekrar revize edilmesi sonraki günlerde ya da aylarda gerekebilir.
Gerekebilir.
Peki yatırım tavsiyesi olmayan bir günün tavsiyesine ne dersin?
O böyle. Böyle değil, böyle bir tavsiye. Diyorum ki günün tavsiyesi olarak zihinsel yüklerini bırak. Niyetlerini ışığa teslim et ve geçmişle barış Tardu.
Bu tavsiyeyi alırım. Yazdım.
Okey Tardu. Görüşürüz.
Görüşürüz.